Tamam, şunu tutsana bir şey.
Bu otları temizliyoruz.
Ben hayır, şeker pancarı var ya, pancarı biliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ondan yaptım ben.
Hı.
Yaptım da şeyi, bunu, bu otları mı temizliyorsunuz?
Evet.
Yap.
Becerebiliyor muyum?
Aa, aynen yapıyorsunuz. Tam en iyisi.
Ha, böyle mi?
Böyle. Daha iyi.
Yemeye ne kadar? Yemeye ne kadar?
Yömye bunlar bedavacı.
Yardıma geldik biz.
Ben, ben çalışsam yemeğe verir misin?
Kuzenler. Yeğenler.
yüz elli olmuş bu yıl.
Yemeğe mi güzelliği?
Evet, yüz elli.
Evet.
Yani şu, şu yabancı ot değil mi?
Şimdi ama ben yabancı ot.
Şöyle değil mi?
Evet.
Hepsi şöyle toprağı hafiften şey yapıyor musun?
Evet.
Evet.
Ha, şu şekilde.
Aynen. Daha verimli oluyor, daha çalış çalışıyor daha iyi.
Toprağı kaldırıyoruz yani. Şöyle herkes sıraya girsin mi yapalım bakalım ya.
<laughs> Ya Sayın Valim, biz köy halkı olarak sizden de bir ricamız olacak.
Teşekkür ederiz. Heh. Neydi? Bir çapa yapalım bir.
Ya yapın o zaman.
He, yabancı ot. Şu to toprağın tamamını mı kaldırıyoruz böyle?
Ya böyle daha iyi ama biz şimdi sadece otları taraftarla da çapa vuruyoruz ya.
Sadece ot tabii. Peki bu ot için ilaç'a rağmen oldu diyorsunuz.
Yine bu oluyor yani.
He. Şunlar yaban, şu da yabancı ot değil mi?
Evet.
Yani bugün bile şey ilaç koyacağız yani. Havanın şeyin havanın yemeyesi.
Şey
Bugün dayıma yardım ettik.
Yok, bugün yardıma geldim.
Dayne.
Yardım amaçlı geldik. Sabahtan değil.
Şey, kaç kişisiniz? Altı kişi.
Zaten sadece
O tarafı temizledik işte bu sarın o taraf.
Kaç dönüm tarla?
Burası dokuz dönüm.
Dokuz buçuk. Dokuz buçuk. Ne kadar bekliyorsunuz burada?
Geçen yıl gelmedi iyi ama bu yıl belki gelir.
Geçen yok yılıydı, bu sene var yılı inşallah.
İnşallah.
Değil mi?
İnşallah verimi iyi. Bu tarla biraz şey çağıl taşlı. Onun için verimi az. Bakın
daha iyi veriyor ama taşlı olanı
Ama kırmızı toprak şey olur da yumuşak böyle
yumuşak.
evet tabii ki.
killi olur.
Daha iyi çapalanıyor.
Evet, o daha iyi.
Daha iyi çapalanır. Şey, sıkmaz şey yani.
Mesela bunu birkaç Ramazan'da
Akif.
Bu ne kadar büyüyecek? Ne kadar büyüyecek?
Bu kadar.
çocukların boyu kadar.
Bu kadar büyüyecek yani.
Hemen hemen Ali'nin boyu kadar.
Keşkenin boyu kadar.
on iki, dokuz, on üç.
Kime veriyorsunuz?
Kilo?
Kime? Fabrika mı direkt?
Yok yok şeye veriyoruz. Tüccara veriyoruz. Onlar fabrikaya satıyor. Allah ben <laughs>
Tamam mı?
Çok istiyoruz.
istiyorum. Yani köyde deseniz yani oruçlu bir halde şeye gittim stadyuma.
Yolda bekledik, gelmesine izin vermediler, durdurmadılar.
Bir de tek başıma köyden kimse gelmedi.
Hangi köylüsünüz?
Göktepe. Köyde köylüler bu, burada bekledi. O yolun o tarafında.
Hmm.
Durmadı.
Orada durmamış herhalde, görmemiş mi? O zaman Kazaklar.
Siz de onun için yani.
Yok, biz burada ekmiyoruz.
Biz
Hiç
Ha.
işte bu daha değerli olduğu için bunu
ekmiyoruz.
Şey, biz pamuk, burası pamuk verimi daha iyi.
ekiyorsunuz. Bizim orada olmuyor pamuk olsa pamuk ekeriz yani.
Bu yok ya burası ver yani.
Gelmelerini istiyoruz.
<laughs> Aynen.
Neye niyet neye kısmet ya.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Herhalde çok sevindik geldiğinize, bilmiyoruz
Onları satalım.
Bu da satranç oynarsınız.
artık.
Satranç oynarsınız. Tamam.
Tekrar.
Hadi Allah'a emanet olun.
Bu ne?